Getirdim. İkisi de aynı. Birisi çizgili, birisi dalgalı desenleri ama aynısı, aynı görevi görüyor.
İkisi de düz taban mı?
İkisi de düz taban, ikisi de yağmurda ve karda giyilebilen çizmeler. Bir tanesini o yüzden getirdim çünkü iki adet olduğu için. Ev terliğini çok fazla buldum çünkü ben patik çok kullanıyorum. 30 tane patiğim var. Terlik ayaktan çıktığı için misafirlerime de patik veriyorum dedi. Ben oraya 6 tane terlik bıraktım. Buraya da getirdiklerimi inanın unuttum şu an, saydım ama unuttum. Getirdiklerim bu kadar.
Gerçekten şu an çok sinirliyim.
Neden?
Gerçekten sinirliyim Nurşah Hanım.
Neden?
Çünkü ya benim burada perdemi siz çıkartamazsınız.
Sen benim oturduğum koltuğu aldın koydun sat dedin.
Siz benim perdemi çıkartamazsınız. Size taktırırım o perdeyi çünkü.
Sakin olun.
Ama perdem çıkmış ya.
Ama siz benim oturduğum koltuğumu aldınız,
Canım benim, sakin.
Yani burada dekor önemli değil.
dediniz ki fazla.
O benim perdem. Demek ki ihtiyacım var, kullanıyorum. O odayı da kullanıyorum.
Para verilmiş alınmış, israf geldi bana.
Daha neler artık ya?
Bana israf geldi. Çok doğal, en doğal hakkım.
Sen de bana çok cimri geldi. Hiçbir şey almamışsın. Kusura bakma o zaman. Bu da bir doğru harcama değil.
Tamam ben cimriyim.
Gerçekten. Kusura bakmayın. Özür dilerim.
Dedim sağımda ne oldu? Özlemciğim ne düşünüyorsun? Herkesi bir gülme tuttu.
Ben nevresim ve yorgandan biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü yatak odasından da geldi.
O yüzden getirdim.
Bir, evet bir de yani perde sadece bir tane mi vardı?
Perde ile ilgili yorumunu merak ediyorum.
Hayır, iki tane fon perde var. Altında güneşlik var, üstünde tül var. Yani bomboş oda. Sadece bir koltuk var, o kadar. 3 kişilik bir koltuk var.
Yani o odayı daha sonrasında oturma odası yapacağınız diye mi koy yaptınız perde? Çünkü genelde oturma odalarına takılıyor çünkü.
Ben yeni evli olduğum için ve burası yeni bir ev olduğu için düzeni tabii ki daha tam oturtamamış olabilirim.
Hı hı.
Ama ben çalışıyorum ve şu an masa almıyorum. Ama okul başladıktan sonra oraya küçük bir masa alıp çalışma alanı yapacağım.
Burada masa var.
Çalışma masamı yapacağım.
Şimdi bakın, bu abiye bir fon perde.
Etkinliklerim çok fazla. Ama bu perde, bu perdeden alıp vermediğiniz
Evet.
Dekora karışıyor
ne?
Alıp veremediğim
muyuz?
Ya bu dekor değil ki.
bir dekor amaçlı kullanılmış.
Bu bir ihtiyaç.
Neden?
İhtiyaç bu.
Hayır, ihtiyaç değil. Güneşini kesecek olan perden var.
İhtiyaç.
Suzan Hanım'dan dinleyelim. Sizce fon perde gerekli mi gereksiz mi?
Yani ben fon perdeyi gereksiz bulmuyorum. Zaten güneşlik olması gereken bir şey. Siz evinizde
Çok da kalın bir tülü var üzerinde. Ben evimde kullanmıyorum fon perde çünkü stor kullanıyorum altında.
kullanmadığınız için size öyle geliyordur muhtemelen.
Hayır, ben altında stor kullanıyorum. Yani benim evimi dışarıdan kimse görmemesi için yanlara fon perde... Siz bu fon perdeyi kapatabilir misiniz? Hayır. Değil mi? Kapatamazsınız değil mi?
Ama dediğimiz gibi
Biz dekorasyon programı
Ama
biz
değiliz. Evinizde nasıl
Evet.
dekorasyon değiliz ki o bir
kullanıldığının bizim
ben perdeye
Yani ya.
için hiç önemi yok.
fazla perdeyi şey buldum.
Sırf düşük puan vermek için yapıyor bu bahane.
İsraf buldum. Yani gereksiz bir harcama buldum.